Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, sütümü aldım geldim. Bugün cumartesi. Tabii videolar sonradan geliyor. Farklı günlerde ama bugün hafta sonu. Bugün 1 Kasım arkadaşlar. Sütümü koyayım buraya. Bugün Anneanne ve Torunları kanalının birinci yılı, yıl dönümü. Bir yıl oldu arkadaşlar. Bir yıldır bu kanal da anneanne devam ediyor video çekmeye. Evet, çabucak bir yıl doldu gördüğünüz gibi. Çabucak bir yıl nasıl doluyor hiç anlamadım. Hiç anlamadım. Bir yıl olmuş. Evet, inşallah bundan sonra daha güzel şeyler yaparız. Daha iyi yerlere geliriz. Bakalım önümüzdeki yıl ne olacak, hep birlikte görelim. Evet, abonelik olarak bir yıl içinde Anneanne Torunları kanalı gerçekten çok şanslıydı. 116 bini geçmişti ama 3 ay kapalı olduğu zarfında birazcık abonelikler düştü. 112'ye düştü arkadaşlar. Neyse ki kanalımız açıldı. Bundan sonra devam edeceğiz. Şimdi sütümü koyayım. Yemeğim var. Yemek yapmayacağım bugün bildiğiniz gibi. Dolaptaki yemekleri tüketeyim. Bugün gelinim evde olduğu için kime yemek yapayım? Hafta içi onlara yapıyoruz. Kalma yemeklerim var. Onları tüketeceğim. Ziyan olmasın. Ama sizinle birazcık sohbet edelim. Birazcık video çekelim. Evet. Hava çok soğuk gerçekten. Dışarısı o kadar soğuk ki gittim geldim süt aldım, başım ağrıdı. Ama ön sokakta da düğün var. Davul zurna çalıyor. Havalar soğuk ama insanlar ne yapsınlar? Düğün yaparken salonlar tabii ki birazcık havalar soğuduğu zaman ucuzluyor düğün salonları. Ne yapsınlar yani? Yazın olacak ne olur? Yazın üf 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 hiç sevmiyorum ben yazın olan düğünü. Benim kızımın düğünü de 9 Ekim'de düğünü olmuştu benim kızımın. 9 Ekim'de yani 9 Ekim'den sonra ne? 20 gün önce yani. Şu andan bugünden 20 gün önceydi. Evet, daha iyi oluyor bildiğiniz gibi. Sıcağı hiç sevmiyorum. Sıcakta düğünlerde çok zor oluyor. Gerçekten zor oluyor. Şimdi kendime yumurtalı ekmek yapacağım demiştim. Önce bir çayımı koyayım.
Bugün yumurtalı ekmek yapayım. Yarın da krep yapayım. Orada hamurum var. Yoğrulmuş. Yarın da krep yapacağım. Bugün de şu bayat ekmekleri değerlendireceğim. Yukarıdan çocuklar verdi. Ben ekmeği bayatlatmıyorum. Ben ekmeği kesinlikle bayatlatmıyorum. Sütümü. Şimdi dursun da biraz sonra alayım oraya. Evet, kış geldi, Kasım. Bir ay sonra yılbaşı arkadaşlar. Ondan sonra Ocak, Şubat, Mart, Nisan derken bahar gelmiş oluyor. Günler geçiyor hemen patır patır günler geçiyor. Ömürler tükeniyor ne yazık ki. Ya, İnşallah. Bakalım. Ekmeklerin durumuna bakayım. Yani köklenen varsa şurada hayvanlara götürürüm. Durumuna bakayım ekmeklerin ona göre. Evet, bu kötü olmuş. Bunu hayvanlara götüreceğim. Şöyle koyayım. Baksaydım giderken götürürdüm. Hiç bakmadım. Gerçekten bakmadım. Bunlar iyi. Evet, bu ekmek dursun. Sağlık ocağına gittim pazartesi günü. Orada marketin tavukları var. Bağ evi var bir tane. Kocası orada kalıyor. Tavuklara bakıyor. Onlara götürürüm. Hep bayat ekmek olunca onlara götürüyorum. Bazen de kızıma giderken binaya asıyorlardı o kadar çok ekmek ki. İçim vermiyor. Onların tavukları var ya. Hemen oradan onları toplayıp Kaan'dan gönderiyordum. Yani bir hayvanın boğazına gitsin gerçekten ya. Çöpe gitmesin amaç. Amaç çöpe gitmesin. Niye gitsin? Hayvanların boğazına gitsin. Evet. Ay falan neydi? Bu market ekmekleri belediye ekmeği gibi değil. Yani çok fazla maya koyuyorlar, şişiriyorlar bunları. Ondan sonra dağılıyor. Evet, şey gibi değil yani. Belediye ekmeği dağılmıyor, o iyi oluyor. Evet. Sütümü alayım arkadaşlar.
Akşam canlı yayında Esra diye bir takipçi. Allah'ım yarabbim gelmiş. Ne diyor bana ya? İşte diyor koskoca kadın diyor ne yapıyorsun burada diyor, utanmıyor musun diyor. Benim halam var bilmem neyim var diyor. Onlar böyle şeyler. Sanki Allah'ım yarabbim kötü bir şey yapıyormuşum gibi. Sanki ahlaksızlık yapıyormuşum gibi. Orada bir şeyler yazıyor bana, anlamadım. Yaşını da bilemem. Halam malam dediğine göre halası malası. Demek ki benim yaşımda. Bana oradan şey yapıyor yani laf denkliyor. <clears throat> Sonra da dedim ya kızım dedim halan, annen her neyse babaannen istemiyorlarsa annem dedi sanırım. İstemiyorlarsa yapmazsın. Ben yapıyorum, benim kanalım var. Günaha girsem de o bana ait. Eğer canlı yayın açmak günahsa, <laughs> videolara çıkmak günahsa o günah bana ait. Anlamış değilim yani. Bu insanlar niye böyle onu da hiç anlamadım ya. Çok çeşit çeşit insanlar var gerçekten. Yani hiç anlayamadım. Öyle diyor bana. Sonra durdu arkadan. Ne dedi bu ya? Rezil kadın yazdı bana. Rezil kadın. Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah. Yani bir YouTuber olmak rezillik mi? Anlamış değilim. Nasıl insan bunlar ya? Bir sürü YouTuber var. Demek ki hepsi YouTube'da olanlar herkes rezil demek ki. O onu söylüyor. Anlamadım. Bu gerçekten bu Esra yani şeyde nerede, uzayda mı yaşıyor? Ben anlamış değilim bu kız ya. Nerede yaşıyor? Esra diye okuyorum ama belki erkektir bilemem. Annesinin hesabıyla geliyordur. Belki erkektir onu da bilemem tabii ki. Öyle yazıyor bana. Ya rezillikse rezillik benim rezillik. Sana ne? Ha, sen kendine bak. Halan, annen bunu yapmıyorsa onlara bak. Demek ki rezil olacaksan ben oluyorum. Sana ne? Değil mi? Anlamış değilim yani. Bu insanları hiç anlamadım ya. Sokağa çıkıyorsun, geziyorsun. Ondan sonra insan arasında yine çıkıyorsun. Ben burada çıplak değilim, bir şey değilim. Canlıya çıkıp da TikTok'ta gibi oram burama açmıyor. Oram buramı göstermiyor. Olmayacak hareketi yapmıyor. Ben YouTube'dayım ya. TikTok'ta değil. TikTok'ta her şey var gerçekten. TikTok'ta aklım ermediği çok şeyler var.
TikTok'ta boy boy tabii ki. Bir çıplaklık bölümü var. Bir de normal TikTok var. Short çekiyor gençlerimiz. Ya Allah aşkına yani sen benden ne istiyorsun? Yani amacın ne? Onu da anlamış değilim. Onun amacı ne? Bana bunu söylemenin. Anlamadım gitti yani. Bu insanlar, bazı kişileri gerçekten anlayamıyorum. Rezilsem sana ne? Rezillik benim rezilliğim. Sana. Sen kendine bak. İnsanlar haddini bilmiyor gerçekten. Gerçekten Esra haddini bil, haddini. Haddini bil yani. Kim bilir kendisi neler yapıyor. Orada bana onları yazıyor. Kim bilir kendi ne boklar yiyor. Görüyoruz ya televizyonda, Esra'da, orada burada. Çocuklarını bırakıp kaçıyorlar kocaya. Evli oldukları halde başka adamın yanına kaçıyorlar. Herkes kendine baksın ya. Ben burada ne yapıyorum ki rezilmiş? Ne yapıyorum? Rezilsem izleme. Git başka yere. Ben seni çağırmadım. Benim anam değilsin, babam değilsin, çocuğum değilsin. Sana ne? Seni ilgilendirme, ilgilendirme. Kanal benim. Bana ait. Ne istersin onu yaparım ben. Vallahi bazen adamım var ya gerçekten canlarım şeyden yani çileden çıkarıyorlar ya. Bazen gerçekten çıkarıyorlar. Onlar az çok değil. Onlar nadir geliyor. Nadir. Çok değil onlar. Kimisi de geliyor Allah'ım oradan yazıyor mal bilmem ne. Ya ne biçim insanlarsınız ya, ne biçim insanlarsınız. Ne biçim terbiyesizsiniz. Ben anlamadım gitti. Demek ki hep karşı tarafında karşılarındaki insanlara böyle söylüyorlar. Onu da anlamış değilim. Demek ki Gerçek hayatlarında da böyleler. Ben öyle diyorum ha. Şu ekmekleri de paramparça oldu ama şuraya sokayım. Değerlendireyim böyle işte. Heh. Bunu tavayla çevirsem bile olur arkadaşlar. Kusura bakmayın ne olur. O kadar sinirlendim. Hep şey yaptım. Atmayayım dedim canlıdan. Yani izah etmeye çalıştım ama en son bana rezilsin yazınca sonra bardağı taşıran son damla oldu. Bir de durmuş sanki ben ona hakaret etmişim gibi. Ne diyor bu ya? Beni şikayet edeceğim. Sen beni ne hakla şikayet edeceksin ya? Ben sana hakaret mi ettim? Yok. Sen bana hakaret ettin. Benim seni şikayet etme hakkım var. Canlı yayında bana hakaret ediyorsun. Benim canlıma gelmişsin. Evet. Bu işler böyle yani. Şikayet edecek olan kişi benim senin. Ama senin gibilerinden uğraşamam vallahi. Zamanımı harcayamam. Ne yaparım? Ancak atarım. Pat diye canlıdan atarım. O kadar basit yani. Ne uğraşayım gideyim seninle ben. Ne uğraşacağım? Uğraşmam yani. Ay ay. Herkes dönüp bir kendine baksın. Gerçekten. Kendine baksın, kendi ailesine baksın. Başkasıyla uğraşmasın. Evet. Dönüp kendi çamuruna baksın. Allah'a şükür benim ailemde utanacak hiçbir şey yok. Gerçekten ailem çok düzgün bir ailem var. Kardeşlerim olsun, sülalem. Bursa'da kardeşlerim çok düzgün insanlar. Ailemde gerçekten hiç kötü bir şey yok. Allah'a çok şükür. Rabbim bundan sonra da göstermesin. Yani böyle çok böyle sayılır bir aile Bursa'da. Ailem. Saygı gören bir aile. Kardeşlerim olsun. Ondan sonra babamın çok sülalesi yok gerçekten. Türkiye'de yok. Az var. Var da babamın az var uzakta. Ama annemin sülalesi çok büyük. Annemin. Dayılarım İnegöl'de o kadar saygı gören insanlar, o kadar iyi insanlar, sayılır insanlar. Dayımın çoluğu çocuğu, iki dayım var orada. Öldüler tabii onların çoluğu çocuğu. Yani Bursa'da, İnegöl'de hepsi çok değerli insanlar. Çok değerli ve çok kıymetli insanlar.
Ay işte böyle, ne yapacağım? İnsanlarla uğraşmak böyle. Gerçekten. Yumurtalı ekmeklerimiz hazır. Ben bunu tabağa alayım arkadaşlar. Şimdi burada ne vardı? Tabağa da şey yapayım da. Hı. Şu yağı dökeceğim. Ama şuradan şeyi alayım. Kağıt havlu. Sileyim onu da sonra onun içinde ekmek bir şey kızartırım. Tavayla işim var. O yüzden yağını sıyıracağım. Yağını sıyırayım, tavayla işim var. Yağlı olmasın. Evet. Çöpleri götürdüm. Götürdüm çöpleri. Attım. Nihayet artık pazartesiye kadar ne çöpüm çıkarsa pazartesi de götürürüm. Belki hafta içi Kızılay'a gideceğim. Çünkü bir işimiz var. Bankadan bakalım, belki kredi çekeceğim. Paraya ihtiyacımız var. Yani oraya gidebilirim. Bakalım. 13'üne kadar bir miktar paraya ihtiyacımız var. Kızım evini sattıydı ya. Onun üzerine ilave etmek için. Duruma göre oraya gideceğim arkadaşlar. Şimdi unuttum çayımı demlemeyi. Evet. Çayı da demleyeyim. Yarın da çarşaflarımı değiştireceğim. Yatağımda. Bugün dedim sütçü mütçü var. Bugün karıştırmayayım. Yarın. Ay. Yarın bir duşumu alırım. Bir çarşaflarımı değiştiririm. Duş aldığım zaman muhakkak çarşaflarımı yeni takıyorum. Böyle yapıyorum. Ay ay ay. Neredeydi bu? Bir kepçeye ihtiyacım var. Buraya mı? Taşmasın diye. Sütün içine koyacağım. Bunu da buraya alayım.
Tamam. Karnım da acıktı vallahi. Akşam çok az yedim. Aparatif pek bir şey yemedim. Akşam o kadar az bir şey yedim ki. Çok yemek yemiyorum. İki tane köfte vardı. Onu kuru soğanla ekmeğin içine koydum. Zorunla köfte yemeye çalışıyorum. Et yemediğim için protein alayım diye. O da çocuklardan kalmıştı. Onları pişirdiydim. Evet. Şimdi ekmeğimi buraya koyayım. Tavamı buraya koyayım. Sildim ama bu bezle sildim sanırım. İz bırakmış duvar. Biraz o duvarı sileceğim. Böyle bir alayım şuralarını. Mutfakta devamlı elin üzerinde olmazsa olmuyor. Devamlı eli insanın elinin üzerinde olacak mutfakta. Olmuyor arkadaşlar. Zeytinim de çok az kalmış. Zeytin almak lazım. Çok kullanamıyorum. Bir kavanoz alsam daha büyüğünü aldım. Ne kadar vardı? Şöyle plastikte de o yazda 6 ay mı 8 ay mı sürdü vallahi. Yiyemedim. Çok yiyemiyorum. Çok sürdü. Bu sene zeytin yokmuş vallahi insancıklar zeytin yok diyorlar. Bursa'da daha zeytinler toplanmaya başlamamış. <laughs> Ablam gelecek bakalım. Şöyle de gelebilir. Zeytinleri zeytinyağı çıkarttırınca. O zaman hem yağları getirir bana. Hem de bizi ziyarete gelebilir. Yani bakalım zeytinler bir çıksın da eniştemle onu konuşuyorlar. Dedim bak bakalım bana 50 kilo alacağım ya, ayarlayamazsam. Yeğenim Cansu var. Onun kayınvalidesinin de zeytinleri var. Ondan alırım dedim. Sen ne kadar verebiliyorsan ver dedi. Bakalım. Ya dedi ayarlamaya çalışacağız. Ayşe ablam falan var ya, dayımın kızı. Enişte buluyor zeytin. Oradan dedi ayarlamaya çalışacağız. İnşallah.
3 aileye. Ama ben bu sene bayağı kullandım ya. 3. Yani evde çok kızım gitmeden yemek pişirmediğim halde 15 kilo 20 kilo zeytinyağı kullandım. 20 kilo kullandım. Ne kadar kullanmasan 20 kilo gidiyor. Yani. Bir yıllık 25 kilo almak lazım. 25 bana. Ha. Yok, gelin çok kullanmıyor. Ona 3 tane gitmiyor bile. Çünkü çok yemek pişirmiyor. 3 bidon ona. 3 kızıma. O 6 istedim. 4 tane de bana kalsın. Yetmeden. Benim biraz elim açık ya. Bir yere giderken 1 kiloluk bidona zeytinyağı dolduruyorum. Misafir gittiğim zaman tabii dünürlerime falan köye götürüyorum. Elim açık olduğu için bana gerekiyor biraz fazla. Hediye olarak götürüyorum. Onun için azla yapamam ben. Azla kesinlikle yapamam. Bir miktar lazım bana arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim, videomun sonuna geldi. Anneanneyi desteklemeyi, bol bol mesaj, abone olun lütfen. Evet, üye de olursanız memnun olurum. Katılım butonu var orada. Hepinizi seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Hoşçakalın.